Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Allah neden peygamberler göndermiştir? Allah'ın peygamberler ve kitaplar göndermesi onun rahmetinin ve hikmetinin bir iktizasıdır, gereğidir. Bir lütfudur ve ihsanıdır. Her aletin, her makinenin, her sanat eserinin bir kullanma ve seyretme metodu özelliği vardır. Dolayısıyla Allahu Teala şu eşsiz mükemmellikte yarattığı kainatı nasıl seyredeceğimizi ve kainatı yaratan zatın hangi özelliklere sahip olduğunu nasıl anlayacağımızı bildirmek ve göstermek üzere kitaplar göndermiş. Elbette bu kitapları da gönderirken peygamberlerine vahyetmiştir. Allah her şeyi görerek, bilerek tedbir ediyor, terbiye ediyor ve onu kemale erdiriyor. Mülk suresinde geçen bir ayeti kerimede Allahu Teala buyuruyor ki: Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Her eser ve her sanat sahibi onu bilerek, görerek yapıyor ve hikmetli bir şekilde tanzim ve terbiye ediyor. Bütün onunla ilgili sanat eserlerinin farklı yönlerini bilerek tanzim ve tertip ediyor. Öyleyse şu kainatı bu şekilde tanzim ve tertip eden ve hikmetle idare eden zat elbette görendir, bilendir ve konuşandır. Madem bilecek ve madem biliyor, öyleyse o bilen zat da konuş, konuşması lazım ve konuşan olması gerekiyor. Madem konuşacak, bu hangi varlıklarla konuşması lazım? Şuurlu, bilinçli, akıllı ve anlayışlı varlıklarla konuşması gerekiyor. Madem şuurlu ve bilinçli, anlayışlı varlıklarla konuşacak, o halde mahlukat içerisinde bu özelliği en mükemmel seviyede taşıyan ve içinde bulunduğu özellikleri en mükemmel gösteren varlık insandır. Öyleyse insan neviyle, insan türüyle konuşacak. Madem insan türüyle konuşacak, öyleyse insanlar içerisinde en mükemmel muhatap olacak, idraki en yüksek seviyede, anlayışı en mükemmel ve insanlara en mükemmel örnek olacak olanlarla, bu kabiliyeti ve kapasiteyi en yüksek seviyede bulunduranlarla konuşacak. Madem ahlaken en yüksek seviyede, fıtraten en üstün özellik yaratılmış insanlar ile konuşacak, öyleyse insanlığın önderleri ve liderleri olan peygamberlerle konuşacak. İşte Allahu Teala'nın peygamberleri göndermesinin esas hikmeti burada yatıyor. Allah O mükemmel varlıklarla konuşarak, o seçilmiş insanlarla konuşarak insanlara marziyatını bildiriyor. Neden razı olup neden razı olmadığını, bu kainatı niçin yarattığını ve bu kainatta insanın hangi özellikleri ve misyonları üstlenmesi gerektiğini tanıtmak üzere peygamberlerle konuşuyor ve o peygamberleri kendine tabiri caizse kendi emir ve yasaklarına bir örnek olarak gösteriyor. Bir numune olarak gösteriyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Sizin içinizden, sizin cinsinizden bir Resul geldi. Aziz, değerli bir elçi geldi diyerek içimizden ve cinsimizden peygamberlerin gönderildiğini bize net bir şekilde ifade ediyor. Şu halde hasreten ahir zaman peygamberinde bulunan üstün meziyetler ve vasıflar onun insanlara bir örnek olmasını ve Allahu Teala'nın razı olduğu özellikleri onda göstererek diğer insanlara da onda görülen güzelliklerin o insanlara da görülmesini istemek. Dolayısıyla Rabbimiz rahmetiyle, bereketiyle ve lütfuyla peygamberlerle konuşuyor. Onlara vahiyler gönderiyor ve onlara gönderdiği vahiyleri bizzat onlarda öncelikle göstermek suretiyle bize örnek ve numune gösteriyor. Rol model diyorlar şimdi. İşte o rol model olma özellikleri için Allahu Teala onları peygamber olarak gönderiyor. Ve bizler de o rol model insanların onlara uymamızı emrediyor Rabbimiz. E diğer taraftan <clears throat> hiçbir arı milleti yasupsuz kalmamış. Yani arı beysiz yaratılmamış. Onların bir arı beyleri var, bir liderleri var. E karıncaları emirsiz bırakmamış. Elbette karıncaları emirsiz, lidersiz ve arıları yasupsuz bırakmayan kudret-i ezeliye mutlaka insanı da lidersiz, öndersiz, rehbersiz bırakmayacak. Bu insan makinesinin en mükemmel çalışma tarzını gösterecek bir katalog gönderecek, bir ferman gönderecek ve bu fermana biz kutsal kitaplar diyoruz. Ve o fermanın en güzel canlı yaşayış tarzını bize yaşayarak hayatıyla sergileyecek peygamberler gönderecek ve o vahyi, o kataloğu, o rehberi o peygambere vahyederek peygamber vasıtasıyla bize ulaştıracak ve o peygamber de bize rol model yapacak. Allah'ın bu sonsuz rahmetinden ne kadar çok istifade edersek ve o rol modeli kendimize ne kadar fazla örnek alırsak ve ona ne kadar benzersek o kadar bu kainatı yaratan zatın ve bizi yaratan zatın rızasına uygun hareket etmiş oluruz.